Falan böyle.
Efendim?
Ee, dünya...
Furkan harikasın oğlum ya.
Sen bir de beni hasta değilken gör.
Eee neyse geç bunu.
Fısıldaşmak, dedikodu.
Hayır.
Fısıldaşmak, fısıltı.
Hayır.
Dedikodu. Bir şeyden çıkartacağım.
Kur'an çarpsın vitaminsizim şu an.
Kırmızı.
Kiraz.
Sana kendimi ne yapıyorum? Atıyorsun.
Yemek yiyoruz değil mi?
Evet yiyoruz.
Neyle?
Evet.
Evet bu değil. Ne oluyor ya? Aa! Yasaklı kelime. Nazihan yaşlı kadındır. Anlatamıyor ama.
Yüksek yüksek tepe.
Kına.
Acun Bey bize ne söz verdi?
Ne söz verdi?
Boğazını kapatan bir şey.
Atkı.
Boğazını kapatan bir şey giyiyorsun komple.
Boğazı
Güney.
Doğu Anadolu Projesi.
Hayır.
Giderim ben böyle bir tane çavaya bir, bir kafa konu.
Geç abi.
Böğürtlen kiraz, ahududu.
Evet.
Ee, ne vardı lan başka?
Ne söyleyeyim başka?
Nasıl bir erkeğim?
Bülent iyi mi? Demek ki bunları yapıyorsun yani Gökhan.
Ademciğim bende daha neler var?
Kötü giyinmiş. Maskot.
Aranızdaki bağlar koparsa ne olur?
Allah korusun.
Ne yaparsın?
Aa.
Sercan buyurun.
Hadi Furkan hadi.
Furkan anlatacak.
Ee,
Ayrıl.
Evet biraz daha ekle.
A- ayrıldık.
Ya şarkısı var ya. Aa.
Ay neydi o?
Ay.
Lan ne oldu biz bildik mi? Kaç?
Bir tane bildik.
Şey, bir- bir- bir-
Ulan Pervin olsam daha fazla bilirdi.
Ben sana bir tane patlattım. Böyle şey yürüyorum böyle. Kabadayı yapıyorum falan böyle.
Ben de ayrıl diyorum.
Yani.
Bir şey diyeceğim, Sercan evlenmese soru bilemeyecek misiniz oğlum?
Hayır.
<laughs>
Gidiyoruz kıyamete.